Merhaba sevgili yükselen boğa burçları, 13 Kasım 2023 tarihinde Akrep Burcu'nun 20 derecesinde gerçekleşecek olan Mars ve Uranüs etkili yeni ay yorumlarım için hoş geldiniz. Yeni ayı 7. hayat alanınızda karşılayacaksınız. Başkalarının gözünden nasıl göründüğünüzü artık çok daha önemsememeniz gerektiğini hatırlatacak nitelikte gündemler yaşayabilirsiniz Kasım sonuna kadar. Eşiniz, avukatınız, ortağınız, danışanlarınızdan birileri olabilir bu kişiler. Bunun yanında sürüncemede bulunan, bir süredir düzeltmek için emek harcadığınız, çaba sarf ettiğiniz bir evlilik, ortaklıkla ilgili artık sizi uğraşmamanız gerektiği noktasına taşıyacak ani, beklemediğiniz olaylar ortaya çıkabilir. Ani dediğim aslında Uranüs anla ilgilidir. Ani demek biraz dilimize pelesenk olmuş belki. Daha öncesi olan olayların patlak vermesi anlamına gelir. Dolayısıyla evliliğinizde de ortaklığınızda da öncesinden hissettiğiniz, belki göz ardı ettiğiniz, belki düzelecek diye beklediğiniz konular artık patlama noktasına gelebilir. Sizden gizlenmiş olan bir şeyleri öğrenmeniz de bitirmeye yönelik karar vermenizi hızlandıracak, bu süreci hızlandıracak bir faktör olabilir. Sarsıcı bir etki olsa da bırakma zamanı geldiğini kavramak, idrak etmek, artık kendinizi toparlamak, ilerlemek için gerekli dirayeti de bulacağınız bir yeni ay sürecinde olacaksınız. Kasım sonuna kadar gündemleriniz bu yönde benzer gündemler olabilir görünüyor. Bazılarınız için bırakma yönünde çalışırken bazılarınız için yeni bir yaşam yolu seçimi olarak uzun ilişkisini bir evlilikle tamamlama veya yeni bir ortaklığa adım atmaya dönük çalışabilir. Hatta bazılarınız sosyal mecradan, yani sosyal çevrenizden bir kişi ile beklemediği bir şekilde, beklemediği kadar kısa bir zamanda bir ilişki içine girebilir, bir ilişkiye adım atabilir. Kalıcı ilişki ve ortaklıklar için destekleneceğiniz bir süreçte olacaksınız. Taşınma sürecindeyseniz beklemediğiniz terslikler olabilir, belki ertelemeler olabilir. Temelde yeni yaşam planı için desteklendiğinizi bilin sevgili yükselen boğalar.
Yine ani hareket, dürtüsel hareket etmelere bağlı tartışmalardan, sizi olumsuz yönde etkileyecek yüksek agresyonlu ortamlardan uzak durmaya çalışın. Mars her zamanki dürtüselliğinde olmayacak, yetkilerini Güneş'e devrettiği için Güneş'te daha stratejik davranacak ama dürtüsellik burada karşıt akstaki Boğa burcundan gelecek Uranüs'ün karşıt açısıyla birlikte yine yani ortamda bir dürtüsellik olacak. Size bu şekilde sözle olsun, fiziksel olsun saldırıyla gelebilecek hamleleri mutlaka sağduyu ve sakinlikle ortamdan mümkün olduğunca çabuk uzaklaşarak savuşturabilirsiniz. Bu konulara dikkat ederseniz aslında ikili ilişkilerde birçok temeli olan perde arkasında gizlenmiş şeylerin açığa çıkmasıyla aslında gözünüzü, ufkunuzu açacak şeyler öğrenerek, dirayetinizi kazanarak diyeyim, daha güçlü çıkabileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Zaten bu konulara son 1,5 yıldır aşinaydınız. Boğa akrep konularının kapanmasıyla ilgili son süreçlerdeyiz. Yaklaşık 6 aylık bir dönemde böyle zaman zaman farkındalıklarınız ölçüsünde tetikleniyor olabilirsiniz. Dolayısıyla artık geleceğe bakma zamanı, mevcut ilişkinizde sizi bağlayan, sizi gelişmenizi, ilerlemenizi engelleyen bir konu, durum varsa bırakmanız gerektiğini idrak edeceğiniz gündemler beklenebilir. Dediğim gibi burada hem farkındalıklarınız hem harita yerleşimleriniz ve açılar çok önemli. Burada en genel etkilerden bahsediyoruz ama konu başlıklarınız bir yükselen boğa burcu için bu konular olacaktır. Hayatta sizi motive eden konulara yönelmeniz gereken bir süreç olacak. Umarım tüm aydınlık enerjilerinden çokça faydalandığınız güzel bir süreç olur. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Genel etkilerden de başka bir videomda bahsettim. Onu da genel havayı anlamak adına izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.